Bir gün şeytan insan kılığında çölde giderken adamın bir tanesini görüyor ve diyor ki ya diyor ben diyor buna eşlik edeyim diyor. Gün boyu diyor Allah Teala'ya isyan etmesini, Allah'a karşı gelmesini sağlarım diyor. Şeytan adamın yanına gidiyor, diyor ki ya diyor nasılsın, iyi misin falan, ben diyor sana gün boyu eşlik etmek istiyorum diyor. Adam tamam diyor, neyse gün boyu şeytan bununla beraber eşlik ediyor falan. Öğle namazı vakti geliyor, bakıyor ki adam namaz kılmıyor. Ve ikindi namazı vakti geliyor, adam gene namaz kılmıyor. Akşam namazı, yatsı namazı derken adamda hiçbir namaz yok. Bu sefer şeytan adamdan koşa koşa kaçıyor. Bu sefer adam sesleniyor, bağırıyor, ya diyor sen diyor hani diyor bana eşlik edecektin, neden kaçıyorsun deyince şeytan diyor ki ya diyor ben diyor Allah Teala'ya karşı diyor bir defa Allah Teala'ya karşı geldim, isyan ettim, huzurdan kovuldum diyor. Sen diyor günde Allah Teala'ya beş defa karşı geliyorsun diyor. Korkarım da diyor başına taş yağar bana gelirse diye korkup ondan dolayı kaçıyorum diyor. Yani düşünün, şeytan Allah Teala'ya bir defa isyan etti, huzurdan kovuldu. Kişi günde beş vakit namaz kılmadığı zaman şeytan bile o kişiden kaçıyor. Rabbim cümlemizi kendine düzgün kullar, kullar olmamızı nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.